Beraber giderlerdi.
İkisi Tuncay'la Gizem Keçiören'e mi gidiyorlardı beraber?
Keçiören'de. Evet, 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 evet. Keçiören'e giderlerdi. Keçiören'de orada galerici mi, emlakçı mı birisi kim olduğunu bilmiyorum. Artı Mavi Göl'e giderlerdi bunlar. Akşam kaçar.
Siz bu polis baskını hikayesini duydunuz mu?
Tabii polis baskınını duydum ama yani e, söylenilecek gibi bir şey değil. Yani e, dilimiz varmıyor bunlara. Biz bunu duyduk. Yani Tuncay, Tuncay bana şu kelimeyi kullandı bir ara. Abi dedi ben para yetiştiremiyorum bu kıza. Bu kıza ben para yetiştiremiyorum. Şimdi hanımefendi berber dükkanı var. Bir müşteri sabah geliyor. Diyor ki beni bir tıraş ediyor, tıraş ediyor. Tıraş kaç lira? yedi lira. Adam Tuncay'a elli lira veriyor. Tuncay diyor ki abi diyor bozuk para yok diyor. Sen diyor kırk üç lirayı diyor akşam geçerken al diyor. Adam diyor ki yedi liraya kırk üç lira bırakılır mı oğlum diyor. Yani
Bu nedir ya?
Ee, anladım.
yani şunu söyleyeceğim.
Evet.
Yazık bunlar daha cahil. Gizem çok cahil bir çocuk. Ben babalarını da tanırım tabii. Kızın babasını da tanırım. Ama bu adamla bu kadın çok mağdur. Bunları ayakta tutmak için elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Vallahi bence eğer bunlar evlilik devam ettireceklerse ikisi de iyi bir tedavi görmesi lazım. Yani bunlar artık bunların tedavisi var mı bilmiyorum ama yazık, çok üzülüyorum.
Aynen.
Pırıl pırıl şuna bakıyorum. Kız süper, tap tap ta çocuk. Tüm Yani içimizden gelerek konuşuyorum. Yazık, üzüldüğüm için diyorum. Şuna bak, duruşlarına bak.
Peki, peki, peki. Teşekkür ederim.
Onlar dükkan açtılar.
Peki, teşekkür ederim. Ee, Gizem, söylemek istediğim bir şey var mı?
E canım e, söylemek istediğim bana atılan iftiralar, iftiralar. Ben bunların hiçbir zaman hak etmediğimi düşünüyorum. Daha da hani arayıp da söyleyecek olan iftiralar olursa da ben ben iyiyim Ece Hanım.
Sen şu an iyi misin Gizem? İyi misin?
Gerçekten çok iyiyim ama ki bana atılan iftiralar konusunda gerçekten şu an ne yapacağımı bilmiyorum bak.
Kafan.
Sizin karşınızda. Sizin sözlerinize rağmen geldik buraya dinlemeye ama hani duyduklarımızın karşısında gerçekten şok durumdayım.
Ama Gizem bak bunu bir kişi
Yani siz dediniz ya şok durumdayım.
Evet, aynen.
söylemiyor, iki kişi söylemiyor, üç kişi söylemiyor, dört kişi
Bu arayanların kim olduğunu bilmiyoruz.
Arayanlar, e, arayanlar
söylemiyor, herkes söylüyor. Siz de anladığım kadarıyla daha evvel böyle bir şey duydunuz ki çünkü babası duyunca fenalaştı, kendini kaybetti.
Evet.
Siz bir şekilde güçlü durmaya çalışıyorsunuz ama herhalde daha evvel siz böyle şeyler duydunuz, yani aşinasınız.
hepsinden haberi var hani babası gelin. Hepsinden saf rol oynamasın burada. Her Çöp, çıt oldu ben babasıyla çağırdım.
Yani şöyle bir şey Ece Hanım, e, çağırdım dediği şöyleydi.
Tıt oldu ben babasıyla çağırdım.
Hani beni dövdürmek için aileme çağırıp e, şikayet ediyorlardı. Beni ailem o yüzden, onlar yüzünden dövdüğü de oldu.
Peki Ece Hanım.
Ondan sonra eve götürdükleri de oldu eşimin yanından.
Ece Hanım.
Yani boşu boşuna iftira atmanın hiçbir anlamı yok.
Şimdi Gizem bak, bu arayan anladım ama bu arayan insanları biz teyit ettik. Size iftira atacak, sizin kötülüğünüzü isteyecek insanları bağlamış değiliz buraya.
Ece Hanım.
Bir dakika, ben buraya sizi dinlemeye geldim ya. Ee, siz de buraya anlatacağınızı, derdinizi anlatmaya geldiniz ya. O insanları tek tek teyit ettik. Sizi ne kadar tanıyorlar, ne kadar zamandır tanıyorlar, ne biliyorlar. Dolayısıyla böyle e, hangi semtte oturduğunuzu, bu olayların hangi tarihlerde olduğunu tek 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 anlatıyorlar. Dolayısıyla öyle havadan, sokaktan geçen adamı yakalayıp da ya siz şu çocuklara bir iftira atın falan, böyle bir şey yok. Onun için sana tekrar soruyorum. Söylenilenler doğru mu? Sizin evinize başka çiftler de geliyor muydu? Siz o çiftlerle böyle bir birliktelik mi yaşıyordunuz?
Hayır, hayır Ece Hanım. Ece Hanım.
Gizem'le konuşmak istiyorum Tuncay. Çünkü Gizem e, bir şeyler anlatıldığı zaman bak kafasını böyle eğdi az önce, böyle dinledi. Normalde aslan kesilen ve hayır bu, bu yapılan e, haksızlık, böyle bir şey yok diyecek bir insansın sen. Şu anda böyle sakin sakin oturup dinliyorsun Gizem. Bu işlerde bir gerçeklik payı benim anladığım kadarıyla var. O yüzden sen de gerçeği anlat.
Ece Hanım bak vicdanlıyken söyledim. Bak siz vicdanlıyken konuş dediniz. Ben vicdanlıyken bana olan haksızlığı size zaten söylemek istiyorum şu an. Söylüyorum da bak böyle bir şeyde işimiz bizim yok söylüyorum. Bak eğer eşim beni öyle bir şeylerle suçlamış olsa zaten ben eşimi bırakırım. Sizce siz olsanız bırakmaz mısınız Ece Hanım? Size bir zarar geliyor. Sizin bir adına çıkıyor. Siz olsa bırakır mısınız bırakmaz mısınız? Yerime bir yerinize koysanız benim yerime.
Bak bu adam senin üzerinde sigara söndürmüş, sen gene bu adamı bırakmamışsın. Tamam? Ve ee, ne yalan?
Ki o da yalan ki. O da sigara söndürdüğü de yalan. Benim oğlum kuşa bile şöyle sapan çekemeyecek.
Ben ailesinin benimle muhatap olmasını e, olmamasını söyle, söyler misiniz Ece Hanım?
Siz
Tabii.
Ece Hanım bir şey söyleyeceğim.
Biz buraya sizinle konuşmaya geldik. Ben sizinle konuşmak istiyorum.
Ece Hanım özür dilerim, bir şey sorabilir miyim?
ama konuş işte, gerçekleri konuşalım o zaman Gizem. Senle gerçekleri konuşalım.
Ece Hanım ben sizinle gerçekleri konuşuyorum ama oradan sürekli karşılık veriyor.
Evimize, evimize, evimize saat ondan sonra misafir almak suç mu oldu Ece Hanım?
Farkında mısınız?
Ben de bunu anlamaya çalışıyorum yani. Suç mu oldu? Ben hiç mi evime misafir almayacaktım yani?
Şimdi bak, benim evime de gece ondan sonra misafir geliyor. Tanju Hoca'nın evine de eminim geliyordur. Hüseyin Bey'in de evine geliyordur. Ama hiçbir evi polis basmıyor. Hiç kimsenin komşuları bağlanıp böyle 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 bir durum oluyordu bu evde demiyor.
Basılmadı Ece Hanım. Ece Hanım basılmadı. Ece Hanım.
Bak adam konuşamadı bile. En son bağlanan kişi dili varmadı söylemeye
Ece Hanım.
Aynen.
olan şeyi.
iki bin, iki bin, iki bin ondan iki bin yirmi bire kadar Polislere, yani polis ilçe emniyet araştırsın bunu.
Aynen.
iki bin ondan iki bin yirmi bir, iki bin yirmi bire kadar hiçbir kere evime polis baskını yapılmadı.
Peki.
Yapılsaydı zaten biz o binada duramazdık.
Peki
Yani
niye götürmemiş diyorum ben de.
ben çağırdım evime polis. Ben çağırdım. Ben de evime polis çağırdığım için şöyle çağırdım. Kapımıza basan basan kaçan oluyor, oluyordu bir zamanlar. Evime polis çağıran benim.
Bak şu anda siz ikiniz yan yana oturuyorsunuz ama birbirinize çelişiyorsunuz. Farkında mısınız konuşurken?
Evet.
Gizem az önce ne dedi, duydun mu? Bir kere Gizem'i dinleyip bence en azından konuş ki birbirinizi bütünlesin konuşmanız. Gizem dedi ki evi eve polis geldi ama gürültü dolayısıyla geldi dedi.
Tamam, dinliyorum. Tamam. Gürültü dolayısıyla geldi. Ama evimize baskın.
Şimdi sen evimize ben çağırdım, eve zili basıp basıp kaçıyorlardı diyorsun.
Yo yo ondan ondan sonra diyorum, ondan sonra ondan sonra ben çok polis çağırdım evime. Yani gece rahatsızlıklar oluyordu binamda. Binamız zili çalınıp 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 gidiliyordu.
Gidiliyordu yani.
Bunu da, bunu da eşim de biliyor. Ama hiçbir zaman evim basılmadı. O binada da adım çıkmadı.
Ama Gizem işte geldi gürültüden dolayı diyor az önce.
Geldi, evet geldi.
O uyarı için gelindi sadece.
Geldi.
Ama basılmadı evim yani.
Ekip gelindi yani, öyle yok fuhuştan dolayıymış, yok başka bir şeyden değil.
Fuhuştan dolayı e, o zaman haberlere çıkardı.
Ben de peki niye gelmediler diyorum ben de.
Bu Alkan Apartmanı'nda fuhuş yapılıyor diye çıkardı haberlere.
Ece Hanım benim binamın yöneticisi. Yani o binada yıllardır ben de oturdum. Sabah kalkıyorum, adam bizi çağırıyor. Müslüm Bey'i görebilir miyim? Gürce Hanım gel. Ya sizin binanıza işte çok gürültü yapıyor sizin çocuklarınız. Adam bana diyemiyor yani başka bir şey. Gizem kapıları çok hızlı örtüyor. İşte çocukların sesi çok geliyor. Sizin bunların gürültüleri çok çıkıyor. Siz niye taşındınız buradan?
Ama Gizem'in babasına o evden kurtarın kızınızı denmiş aynı
Biz sizle...
Evet Deniz, evet, evet söyle, söylendi.
kişiler.
Şu anda zaten komşum, yan tarafında oturan komşum orada yani.
Hayır.
Ekiple beraber gidelim. Bu kadın bunları söyleyecek. İstiyorsa da bağlanabilir zaten kadın.
Tamam, o komşu da bağlanabilir. Onlar da izliyor, onlar da bağlansın.
Peki.
Desinler ki bir gün Gizem'e, Gizem diyor ya kayınvalidemgil tarafından da şiddet gördüm. Bir insan bir tane oğlunun gelinini, döve, karısını döver mi ya? Sana soruyorum.
Şiddet gördüm Ece Hanım.
Peki. Peki niye görmüş soruyor mu?
Ben bunun üzerine basa basa da söylüyorum, şiddete gördüm. Hem kaynanam hem kayınbabam tarafından şiddete gördüm. Bak kendi ailemi de söylüyorum. Gördüm diyorum.
Peki şimdi şöyle yapalım. Ee, bu gece bir hepimiz bu konuştuklarımızın üstüne bir yatalım. Uyuyabilirsek uyuyalım. Ee, ama ondan sonra yarın e, siz de sakin sakin burada e, sizi de istiyorsanız konuk edelim. Ailenizin evine dönmek istemiyorsanız e, rahat edebileceğiniz bir yerde yatın.
Şöyle Ece Hanım, e, hiçbir şekilde...
Ama e, bu çocukların, bu çocukların, beni bu çocuklar ilgilendiriyor.
Ece Hanım ben oğluma bir şey söyleyebilir miyim?
Çocukların ne olacağı ilgilendiriyor.
Her şey boş, yalan.
Ece Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Tamam.
İlk ve son olarak bir şey söyleyeceğim. Eşim ve ben çocuklarımızı yanımıza alacağız ama hiçbir şekilde ailelerimizle bu saatten sonra görüşmeyeceğiz. Bunun sözünü ikimiz olarak veriyoruz. Bizim bu saatten sonra hiçbir zaman görüşecek ailemiz yok Ece Hanım.
Ece Hanım şöyle bir şey söyleyeyim. Lafınızı kestim.
Şimdi ben eşimi, kayınpederim zaten ben programa geldiğimden belli ağzından bana hareketler, göz işaretlemeler, yani tehdit eder gibi yine sesimi çıkartmadım program boyunca.
Ama bir, bir, bir baba, hiçbir baba kolay kolay e, kızımı pazarlıyordu diyemez.
Yani
Damadından nefret ediyor olsa bile
ya zaten böyle bir zaten böyle bir ihtimal yok. Eğer o,
sen kızın, senin de bak kızın var diyebilir misin böyle bir şey? Kolay kolay seksen milyonun önünde çıkıp benim kızımı...
diyemem, diyemem. E, Ece Hanım, Ece Hanım hiç bak ben on bir gündür sokakta yatıyorum Ece Hanım.
Maalesef böyle hikayeler çok duyduk, çok da duyuyoruz Tuncay. Maalesef duyuyoruz.
Ben ben gittim fayans döşedim inşaatta. Bir gün ben mes elimde mesleğim olduğu halde gidip kuaförde çalışamadım.